Arkadaşlar kargo geldi. Hatırlarsınız dünkü videoyu izlemeyenler bilmiyordur. Ben mini sipariş etmiştim ve kanalımda ilk kez mini açıyorum. Ve şu an kargodan geldi. Kargodan çıkarttım ve paketi bu arada aşırı, aşırı hoşuma gitti. Şimdi bunu açacağız. Çok heyecanlıyım. Hemencik, ay pardon. Kamerayı ayarlayayım arkadaşlar. Şu an aşırı heyecanlıyım. Hemencik açmak istiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. İnanmıyorum şu an. Gerçekten ilk defa bu arada Lıkır Lıkır serisinden açacağım. Şunu ben bir makas açayım. Hatta makası da getireyim. Evet, makasımız geldi. Adı ne biliyor musunuz? Bay Makas değil. Makasımızın adı tabii ki de Bay Siyah arkadaşlar. Bay Siyah bize şuradan... Ay ya yeter artık düşürdüğüm. Şu an açacağım. Arkadaşlar şu an bantını kestim. Ay çok heyecanlıyım. Tamam, şu an açıyorum. Şu an kamerayı ellersem yıkıldı arkadaşlar. Burada aşırı heyecanlıyım. Çünkü içinden ne çıkacağınızı bilmiyorsunuz. Çünkü paket. Şu an paketini açtım yırtmadan. <gasps> Gördüm, gördüm. <gasps> Yırttım, yırtma. Neden yırttın? Kendime kızan bir çocuk gördünüz mü? Neyse şurada açayım da görün siz de. Bu arada şurada kağıtlar var. Özür dilerim. Şunu şöyle kenara çekeyim. Şuradan açmaya çalışıyorum. Heyecandan açamıyorum da. Tamam, heyecanlanmadım ama elde değil heyecanlanmamak. Biliyorsunuzdur. Hediye paketi açanlar. Bu şekilde miniş açanlar sürpriz. Biliyordur zaten. Ya yırtmak mı zorundayım? Şu aradan düşmeyeyim. Aa, düşecek. Şöyle düşmeden düşemiyor. Aa, düşemiyor. Arada sıkışmış arkadaşlar bu. Şuradan görebiliyor musunuz? Ay. Bir dakika önünü göstereyim. Bakın. Of ya, yırtmak zorundayım. Ben bu paketi çok sevmiştim. <laughs> Aynen, yırtmak zorunlu. Aa, hayır hayır, zorunlu değil. Zorunlu değil. Zorunlu değil. Ama yırttım ki çoğunu yırttım. Çoğunu. Aman ya, of ne yapayım şimdi. Aa, açıldı. Şu an son bantını keseceğim. Birazcık yırttım ama kullanılıyor. Şuradan açıl artık yani. Ya arkadaşlar. Ah, açtım.
İşte karşınızda. Aa, inanmıyorum. Şu an açıyor muyum gerçekten? Şu an elimde paketi çok küçük. Şu an açıyorum. Açtım. Oha. Neden bu kadar heyecanlandım bilmiyorum. Şöyle kamerayı ayarlayabilsem arkadaşlar bir ya. Uf. Umarım ayarlayabilmişimdir. Çünkü bilmiyorum, şu an göremiyorum. Şurayı yırtacağız herhalde. Nasıl açılıyor? Ha, şuradan. Şunu bilmiyorum, neyse. İçinden böyle gereksiz bir katalog koptu. Çıktım. Burada eşyalarımız. Şu an aşırı heyecanlıyım ve minişimiz. Şu an ilk defa açıyormuş gibi hissediyorum. Şöyle ay, birazcık yırtacağım, kendim açacağım. Açamadım. Hı. Bu ne? Düşündüğümde mi? Bir dakika. Arkadaşlar çok tatlı. Bir dakika. Oha. İnanmıyorum arkadaşlar, bu ne? <laughs> Şu an aşırı mutluyum. Tabii ki orijinal yeni 41. minişimiz hayırlı uğurlu olsun. Çok tatlı. Görebiliyor musunuz? Evet, şu an görebiliyorsunuz. Videoda çıkan bir miniş değil. Şu an bunu hemen içeceği çıkmadı arkadaşlar. Bir dakika, kataloğu yok mu bunun? Bunun içeceğinin olması lazım değil mi? Evet. Ah tamam. İçeceği. <gasps> Çok tatlı. İstediğim minişlerden birisi çıktı. Şu an inanmıyorum. <laughs> Bu arada kataloğumuzu da hemen göz atalım. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan sandalyeye oturayım da siz... Hah. Bakın katalogda şu an görebiliyorsunuz. Kurbağa miniş, zebra miniş, köpek miniş, köpek miniş, kedi miniş, at miniş, ceylan miniş. Bunu da çok istiyordum. Kuzu miniş de çok istiyordum. Kurbağa miniş de çok istiyordum. Koala miniş istemiyordum çünkü bende kırmızısı var. Aslında bunu da çok istemiyordum çünkü bende var. Ama bunu da çok istiyordum ve bana bu çıktı. Şu an inanmıyorum çünkü ilk defa bir böyle bu kutup ayısı sanırım. İlk defa böyle bir minişim oldu. İnanmıyorum. Hemen giydireyim arkadaşlar. Bir öyle görün hemen. Şu an çok mutluyum. Bakın. Oha. Ya giydirebilsem.
Tamam, şu an giydireceğim inşallah. Ve içeceği. Bu arada içeceği de çok tatlı. Evet. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.